Çıksın lan delikanlı gibi söylesin. Hanginiz ablamın ekmeğiyle oynadı?
Yine nereden çıktı şu Amerika işi ya? Ya daha yeni döndü diye sevinirken.
Döndü de sana bana döndü sanki. Geldiğinden beri ne abiliğini gördün o zibidinin? Kaç defa şöyle oturup kahvaltı ettiniz? Ha? Kaç defa dertleşip sohbet ettiniz kızım?
Hayır, annem nasıl kıyameti koparmıyor? Ne bileyim, vizesini yakmıyor, pasaportunu yemiyor da böyle bir sabah hiçbir şey olmamışçasına spora gidiyor.
Agah Bey! Sen şu ekmeği görüyor musun? İşte biz bunun uğruna geldik. Senin köşküne. Ben sizin hesaplarınızı bilmiyordum. Sizin pazarlıklarınızdan haberim yoktu benim. Ben ekmek parası için geldik diye biliyordum. Şu ekmek var ya şu ekmek. Kime? Böyle senin gibi çeşit çeşit, somun somun bakar tadına. Gözümüz yok. Allah daha çok versin. Herkesin kendi rızkı. Ama kime? Bu ekmeğini taştan çıkarır. Aynı benim kızımın yapmaya çalıştığı gibi. Bak ben kolunda altın bileziği olsun diye emek emek okuttum. Hemşire ettim kızımı. Sonra kendi başını yaktı, diplomasını yaktı, kendi mesleğini yapamıyor şimdi. Bir Allah vergisi yeteneği kaldı. Bir sesi kaldı geriye. Bir şarkı türkü sevdası kaldı. Onu da mı yapmasın? O da mı çok geldi benim kızıma? Benim kızımın şarkısı, türküsü de mi çok geldi sana? Bir kabahat işledi diye benim kızımın boğazından geçecek bir lokma ekmek de mi çok geldi sana?
Sen nece konuşuyorsun be kadın? Allah'ın nimetini o utanmaz kızın yüzüne siper ederken hiçbir yüzün kızarmıyor senin.
Tek başına kalmış bir kız evladın ekmeğine mani olan sen, benim yüzümü kızartacak adam değilsin.
Hangi it lan o? Ha? Gücünüz ekmeğini kazanmaya çalışan kıza mı yetiyor lan? Ha? Adam mısınız lan siz? Şerefsizler!
Lan başlatma ablandan!
Adam mısınız lan siz?
Hek benden!
Erkekseniz bana gelin lan! Agah Karaçay'ın köpekleri!
Ağzını bozma!
Bırak! Bırak! Şerefsizler!
Kes! Ne oluyor burada? Hamza! Buyurun efendim. Ne oluyor lan burada? Ne diyor bu anaoğul? Duyan işiten var mı? Benim yakamızdan düşsün diye tomar tomar para döktüğüm o kız için ne diyor bunlar?
Sen o parayı benim kızımı kovdurmak için döktün.
Doğru mu lan bu? Doğru mu lan? Bu şuursuz kadının dediği doğru mu? Doğru mu lan? Konuş! Topunuzu alır ayağımın altında ezerim. Bunun hesabını bana tek tek vereceksiniz.
Evet arkadaşlar, tek sıra olalım. Herkese yetecek kadar yemek var. Hadi çabuk.
Hadi arkadaşlar hadi. Otelleri kontrol edelim önce. Türkü bar, pavyon ne varsa işte. Metro vapurlara bakmak lazım abi. Bu arada bu kız şarkı falan söylüyordu. Sokak şarkıcısı hesabı işte.
Hayırdır beyler, yine kimi arıyorsunuz?
Hadi abi hadi hadi.
Agah Bey sizi bekliyor Şeniz Hanım.
Agah? Niye öyle bakıyorsun? Ne oldu?
Nasıl bakıyorum Şeniz? Mesela bunca yıl aynı yastığa baş koyduğum çocuklarımın anasına bakar gibi değil de hiç tanımadığım bir yabancıya bakar gibi mi?
Yoksa sırtındaki hançeri tutan ele bakar gibi mi?
Sen de bu kızı da gözünde ne kadar büyüttün ha? Ne olmuş yani? Nurten yumurtlamış, o da bizi faka bastırdı. Ne olacak? Canımızı alacak değil ya.
Alır babaanne. O kadın alır. Canımı da elimden alır, bebeğimi de elimden alır.
Tövbe tövbe. Değil senin canını, saçının teline bile dokunamaz. İki bozguna uğradık diye sen bizi ne zannettin Ceren Hanım? O kızılın tehdit diye salladığını babaannem beşik diye sallar. Daha doğuma aylar var. Vakit bizden yana. Sen bakma avukatın söylediğine. Nasıl hiç aklımızda yokken bütün servetin kocanda olduğunu öğrendik. Bir kabahati olanın bin tane sırrı olur. Biz daha kabahati öğrendik. Dur bakalım sen. Bu köşkün fısıltısı çok. Dur bakalım. Daha ne açıklar öğreneceğiz. Dur sen.
Sen söyledin. Ablanın yerini sen söyledin.
Anne. Anne sarılır mısın bana? Lütfen. Saklar mısın anne koynunda? Saklar mısın anne yine lütfen? Sarıl bana lütfen, al beni. Al beni anne koynuna lütfen.